Oğlum meyve suyu içer misin?
Aa süper. Arabada taze meyve suyu mu var?
E, herhalde. Kızım sen?
Niye bu kadar şaşırdığını anlamadım. Alt üstü arabada meyve suları var. Yani Gürcan abi her sabah cüz büfesinden meyve sularını alıp arabaya koyuyor. Yani sihir falan değil.
Görmemişiz ya biz. Ya bana bak. Öyle her şeyi burun kıvırma. Ben sevmem öyle çok bilmiş veletleri.
Beni sevsen kaç yazar, sevmesen kaç yazar.
Ay ne güzel kaynaştınız böyle. Evet, şöyle eski havamızı bulalım. Ee, tabii kardeş dediğin böyle birbirini yer.
Görmemişsin.
Görmedik.
Kaçmamış, yürekli kadınmış.
Gel sana koyunları göstereyim. Hem tavuklar da var. Kümesten gidip yumurta alıp yiyebiliriz.
Ha. İletişelim abi kardeş diyorsun yani.
Sana nazik davranmaya çalışıyorum. Sonuçta sen burada misafirsin.
Ben misafir değilim. Beğenirsen burada kalacağım. Bu fikre alışsan iyi edersin.
Eğer bana iyi davranmazsan burada kalamazsın.
Bana bak zararlı. Seni hangi laboratuvarda öğrettiler? Ha? Ne çeşit bir virüssün sen yani?
Ya bak davranışların çok kötü. Bunları düzeltmen lazım. Çok kabasın.
Yok yok anladım ben. Senin pillerin nerede? Ensende değil mi? Dur bakayım. Dur bakayım.
Sakın bana dokunma.
Aa! Manyak mısın kızım sen?
Dur, dur. Oğlum ne yapıyorsun? Aa!
Ya bu ne iğrenç bir kız ya. Söyle ona benden uzak dursun. Bu ne ya böyle? Kendisini kraliçe falan mı zannediyor? Şımarık velet.
Oğlum seninle iletişim kurmaya çalışıyor. Zamanla alışacaksınız birbirinize. Sen abisin, idare edeceksin biraz.
Uğraşamam anne. Bacağımı kırdı ya, görmüyor musun? Sen kaç sen kaç, ben bulurum seni biraz sonra ama.
Ya bak sakın yaklaşma bana. Yanımda bayıltıcı sprey taşıyorum ben.
Bak bak görüyor musun?
Hayır. Gel buraya. Geç şöyle. Sakinleş.
Demek artık burada yaşayacaksın.
İstersen sen de burada yaşayabilirsin. Arada babana gidersin gelirsin. Ama adresi ona söylememen gerekiyor.
Nasıl olacakmış o?
Annem istemiyor dersin. O zaten şimdi Meltem'le evlendi ya, benim ona kızgın olduğumu düşünüyordur. O yüzden izin verir. Hiç sen merak etme, şoförle gidersin gelirsin.
Bak anne, bu Sude var ya, Elif falan değil. İstediğin testi yaptır. Benim testimi geçemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.